Diyarbakır misafirperverliği her yerde kendini gösteriyor, sokaklarda bile. Bir yerde geçerken size hemen kahve ısmarlıyorlar.
Kahve ikram ediyorum.
Selamünaleyküm, ne haber, iyi misin?
Aleykümselam. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Var ol. Tanıyalım sizi.
Ben Nedim. 6 yıldır bu işte meşgulüm.
Kahve işi yapıyorsun.
Kahve işi kuruyorum.
Burayı herhalde yeni açtınız yoksa?
Yeni açtık, doğrudur.
Günde kaç tane böyle satıyorsunuz? Buyurun.
Vallahi
Buyurun.
şey mi?
Yok, kaç tane böyle şey veriyorsunuz dağıtmak, evet.
Adet dağıtmak mı? Vallahi hocam onu hiç hesaplamıyoruz.
Yüzlerce.
Yüzlerce tabii, binlerce de oluyor.
Şeyi çok merak ediyorum. Mesela biri aldı, sonra gitti. Tekrar aynı kişi gözünüze denk geliyor mu? Alan ikinci defa alan oluyor mu?
İki, elbette oluyor. Bazen oluyor, evet.
Nasıl bu reklam politikası işe yarıyor mu?
Tabii hocam, yaramasa niye? Yani şöyle söyleyeyim. Biz kahvemize güveniyoruz zaten. Kahvemiz kendi kendini satırıyor yani.
Evet. Ne kahvesidir bu?
Bu Kürt kahvesi hocam, özel bir kahve. İçinde fındık, ceviz, badem ve hurma var. Şeker de yok, tatlılı hurmadan geliyor.
Vallahi doğru, içinde bir sürü şey var, ağzıma geldi ha.
Evet.
Kilosu ne kadar bunun?
Yani kilo bazında şöyle yarım kilosunu 400 lira veriyoruz. İkili
Buyurun kahve ikram edelim size. Kahve içmez misiniz efendim? Heh, tamam.
alımlarda 750 lira veriyoruz. Şöyle hediyeli kutularımız da tane 200, iki tane 350 lira efendim.
Vallahi bravo. Ben tadını çok beğendim. Bir tane daha doldurur musun? Veli'ye vereceğim. Veli arkadaş. Abi sen içer misin bir tane? Gel. Gel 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 gel. Ha, bir tane abi. Nasılsın, iyi misin?
İyidir, sağ ol. Allah razı olsun. İyisiniz inşallah.
Buralı mısınız?
Buralıyım. Hoş gelmişsiniz.
Sağ ol.
Diyarbakır'ın en güzel yeridir abi.
Evet. Hele bir iç tadı nasıl?
Tadı süper aynı.
Eyvah memleket. Sağ ol. Gerçekten içinde bir şeyler var. Ne bu? Ne dedin?
Fındık, ceviz, badem ve hurma. Şeker de yok, tatlılı hurmadan geliyor.
O tatlılığı hurmadan geliyor değil mi?
Evet.
Dört ayaklı minare sokağına girdiğiniz an bulabiliyorsunuz bu kahveyi. Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Vallahi hocam şu an yeniyiz de biz 3 kardeş burada çalışıyoruz. Bir de benim yeğen var. 4 kişi, evet.
Maşallah. Allah bereket versin.
Allah razı olsun.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Bol kazançlar olsun.
Allah razı olsun. Size de kolay gelsin. Bu sıcakta vallahi.
Sağ olasın. Sağ ol. Vallahi zor. Gerçekten işimiz zor. Bir de sıcak da içtik.
<laughs>
Bari soğuk olaydı.
Akşam olsaydı iyi gezerdik. Akşam ben geziyorum.
E sen de eve gitse bu sıcakta ne dışarıda
Ben buranın çocuğuyum. Ben sıcak şey yapmıyor ki. Ben soğuğa alıştım değilim, sıcağa alıştım. Ben karayolcuyum. Bir de sana tam ne söyleyeyim.
Ha yok.
Ben <laughs> hem de dağlarda.
Karayollarında çalışmış. Ne yapacağız? <laughs> Bu sıcaklar nasıl etkili? Ne yapacağız bu sıcakları?
Vallahi çok sıcak. Allah rahmet etsin bize. Güzel bir rahmet yağsın.
<laughs> Değil mi?
Bir 10 gün önce Erzurum'daydı. Her gün yağmur yağıyordu buz gibi.
Kardeş, geçen gün biriyle daha röportaj yaptım. Adam diyor ki ben Erzurum'dan geliyorum. E biz de gidelim Erzurum'a yerleşelim.
Ha vallahi bir, ama oranda kışı çekilmiyor ha.
Ya çekilmesin olsun.
<laughs> Yazın 2 ay çekeriz, 3 ay çekeriz ama oranın 6 ayını çekemeyiz.
Biraz bereketli olsun. Teşekkür.
Şimdi bazen geliyorlar, diyorum ki hani doğudan, Doğu Anadolu'dan ya da Karadeniz tarafından gelenler, diyorum ki hani burada kemikleriniz ısındı mı?
Evet. D vitamini.
Ha diyorlar evet, tam ısındı.
Sonra gidin üşüyün.
<laughs>
Veli sen içtin mi? Ha. Çok teşekkür ediyorum. Bereketli olsun. Kolaylıklar diliyorum.